Merhaba arkadaşlar. Wolfsan Game yine oyunda. Bugün sizlerle Toca World oynuyoruz. Size bir sürprizim var. O yüzden videoyu çekmek istedim. Bu sürprizi satın aldığım an annem fikir verdi. <laughs> Neyse hadi çok uzatmadan videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar sürprizi uzak yoldan gezeceğim. Aslında tam yandaydı ama ben uzak yoldan göstermek istiyorum. Deteret burada. Göremediyseniz şöyle gösteriyorum. Girelim bakalım. Sizlerle birlikte bu evi döşeyeceğiz. Ben hiçbir şey döşemedim. Evet. Burada 3 oyuncak veriyor bize. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Da bu arada pinyata var burada. Pinyata ne derseniz böyle doğum günlerinde hani gözümüz kapalı patlatırız ya böyle. İçinden şekerler, çikolatalar, oho ziyafet çıkar. <laughs> Tamam neyse. İkinci katta birkaç promosyon eşya koymuşlar her ev gibi. Toca World'un her evi <laughs> gibi. Arkadaşlar neyse uzatmadan ikinci kata geçiyoruz. Bakın çekyat var. Toca World'de sizi başlattığı bir ev var arkadaşlar. Orada böyle şey vardı. Ne diyor? Neydi unuttum bak. Ha, koltukta çekyat vardı ama önce herkesin kalkması gerekiyordu. Biri uyurken üstünde oturan bile olmuyordu. Biri koltukta otururken çekyat açılmıyordu. Yani. Neyse. Buradan başlayalım. Hazır gelmişken. Çok uzatmadan. Bura banyo gibi aslında. Banyo gibi. Küçük zaten. Çocuk odası mı, yetişkin odası mı? Çocuk odası için daha uygun. Ben yetişkin odasının şurası olsun bence. Şura.
Ben
Hem yatağı böyle yapmak istiyorum ben.
Hı hı.
Çok güzel gözüküyor. Neyse uzatmadan. İkiz çocuk bunlar. Hatta 300 olsun mu? Bence 300 olsun.
Olsun.
Bir erkek iki kız. Şuraya. Erkek ama burada olursa dışlanmış hisseder.
Hepsi yan yana olsun o zaman.
Sığmıyor ki. Ortada mı dursun?
Yuvarlak oluştursunlar. Böyle yan yana olsun üçü.
Böyle olsun. Olur mu?
Olur.
Erkek dışlanmış hissetmez. Bak böyle oldu.
Çok güzel oldu.
Hatta böyle olsunlar ki daha yakın olsunlar kardeşler ya.
Evet.
Ve arkadaşlar ora kapanıyor. Büyüdüklerindeki odaları da bura olsun. Büyük bura. Arkadaşlar 188 mobilya veriyor.
Bu paketin adı neydi?
Büyük aile evi. 93 lira 99 kuruş. Kuruşuna bile bakıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle olsun çünkü üçünü de beğendim. Şu kalbin rengi çok güzel değil mi? Bir tık soluk gibi. Ben böyle ufak soluk renkleri seviyorum daha çok.
Evet. Hmm.
Onu da size söylemiş olayım. Şöyle olsun. Güzel mi?
Çok güzel.
Sağ ol. Büyüdüklerinde zaten o kadar... Aa, bu çok güzel bak. Bunu da yanına koyalım. Bak, bunu yetişkin odasına koyalım. Yetişkinler için kahve daha uygun ama. Bak bu da bununla aynı. Arkadaşlar en alttakiler benim satın aldığım, yani şu kahve, ayıcık, bir de bir tane daha ayıcık var kesilmiş gibi. Onlar benim Toca World'da aldığım ilk paketti. Ama yanlış almışım paketi. <laughs> Maalesef. Yetişkinler için o pek uygun olmayabilir. Güzel mi? Arkadaşlar üzgünüm, sessiz konuştum. Bu arada arkadaşlar yeni yılınız kutlu olsun. Ben yeni yıla girdik diye biraz mutsuzdum ilk başta. Çünkü 2023'ü bırakmak ne bileyim yani istemiyordum. Ve arkadaşlar bu sefer oyunun sesini kıstım. Video başlamadan. Hemen önce değil ama. Aa, kedi. Miau. Ama o kadar güzel değil. Ben şunu koyacağım. Olur mu? Şöyle olsun o zaman bu da. Beşikler çok güzel. Ben düşündüm, taşındım. Çok zor bulsam da bununla karar kıldım. O ne demek bilmiyorum ama karar verdim demek herhalde. Bu ne? Kamera mı, radyo mu? Hiçbiri değil herhalde. He, kıyafet asmak için galiba.
Evet.
Birkaç tane koyalım o zaman. De, ben sadece bir kere mobilya limitine ulaşmışım. Bir anda böyle tüm eşyalar gitti. Eviniz doldu diyordu. Bir an korktum. Annemin yanına koydum. Ben bazen oyunlarda ekran çıkmadı ama ekran çıkınca bir anda bir şey yazınca bir an böyle korkuyorum. Bazen bağırarak bazen bağırmayarak annemin yanına koşuyorum. Hangi odada olursa olsun. Arkadaşlar size bir sır vereyim mi? <gasps> Watch ve PlayStation kısmı da gelmiş. Vay be. Şu parçalar hurdalık parçası değil mi?
Bir yere koyalım mı? Alt kata koyarız.
Bahçeye koyalım.
Alt kata koyalım. Zaten bahçesi büyükmüş. Satın alma ekranında öyle diyordu. Yani ekranında derken ve fotoğrafın o satın alma şeyine tıklıyorsunuz. Fotosu çıkıyor şu tarafta. Şu tarafta. Şurada da özellikleri yazıyor size ne vereceği. Ben 2 ev verecek sandım. Annem 2 katlı olabilir dedi. Aa evet dedim ben de bir an. <laughs> Bu Watermelon Wave Club'daki. Paspas mı o? Herhalde. Bak oyuncak. Bu alt katta vardı. Neyi koyuyorum? Bu. Bazen şu odaya gidip alsınlar. Aa, böyle bir şey gelmiş. Çok güzel. Aa o zaten yoktu. Oyuncak tren var. Meyve sepeti. Atçıklar. Ha ora ıhır. Hediye paketleme yeri gelmiş yine. Gene. Gene diyeyim ben. Şuraya radyo koyalım mı kocaman? Küçük koyalım bence. Kedili mi köpekli mi? Ben kediyi daha çok sevdiğim için kedi. Ve arkadaşlar ben ışığı bile oyuncak yapıyorum. Arkadaşlar şurada oyuncak olsun mu? Müzikli oyuncak. Hani böyle vardır ya böyle müzikli bebek oyuncakları. Bebek oyuncakları. <laughs> Allah ya ödüm mü koptu? Şu radyo çok güzel. Şu radyo güzel değil mi? Bir tane de şu odaya koyalım. Soyunma odasında da radyo olmaz be. Yani. Aa, burası soyunma odası değil, trambolin odası olamazmış. Ah. <laughs> Duydun mu beni? Ah. Dın dın dın. Kağıtlar. Aa, defter. Kitap. Mehmet'i defter öne geçmiş galiba. Kalem arkadaşlar. Şu masada durur ya bazen doktorlarda falan öyle bir şeyler durur. Ondan işte o arkadaşlar. Bakın şekline şöyle. Şu güllüden bahsediyorum. Yeah! Arkadaşlar Toca World gıcıklaşmış. Sorun olmasın da Toca World'cüm. Aa tablet. Bunu koyacaktım demin. Bunların ortak tableti olsun çünkü paylaşmalarını istiyorum. Tek tableti paylaşamayabilirler.
Lemon Clubhouse, keep out. Çok güzel. Buraya koyuyorum. Şu ikisi kutu oyunu tamam da. Aa, bu ne? Kuruyorsun böyle diye ses çıkıyor. Hayır, müzik çalıyor. Aa, evet, çıkıyormuş. Pardon arkadaşlar, biraz öksürüyorum. Bir oyuncak. Rahatlar için bu ama. Çın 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 çın. Oyuncak odası gibi. Ama yetişkin odası bu. O zaman niye buraya koyuyorsun derseniz arkadaşlar. Şimdi en hızlı koyabildiğim yer bu. Ra, S, D. Bu. Ra, S. Diye heceleyemiyor. Arkadaşlar şimdilik şunları şöyle koyuyorum. Koyalım bakalım. Arkadaşlar yeni ev çok iyi oldu. Yani döşemesi çok eğlenceli. Bakayım kaç dakika olmuş. Arkadaşlar döşeme çok uzun sürebilir. Lütfen sonuna kadar izleyin videomu. Lütfen arkadaşlar ya. Allah rızası için. Neyse o kadar da şey olmayalım yani. Böyle dilenci gibi Allah rızası için falan. Allah. Sonradan Allah diyemem. De. Şunlar yerde kalsın ya. Ne olacak? Odalar derli toplu oldu. Gel bakalım. Ya böyle taşımak yoruyor beni. Nasıl yoruyor? Deseniz arkadaşlar. Yoruyor. Sadece yoruyor. Aa, Space Cat. Bunlar buradanmış. Nasıl oyun acaba? Aa, çok güzel. Arkadaşlar ben bunları oyunun değil normal oyuncak olarak kullanabilir miyim? Please. Gerçi ben size niye please diyorum pardon da. Kart çok güzel. Karides ne alaka? Karides piyonu mu varmış? Neyse burada dursun.
Oyunun içine koymuyorum arkadaşlar. Pardon. He. Alışamamışım hala. Çekyat de. Bir kardeşleri daha var ya, onlar o çekyatta yatar, ne yapalım? Kaç perde var ya? Şimdi perde şu herhalde. Izo anyokuba ama goodbye hoga Ne? Ha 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 got to be a dog go get the da. Evet, şu an böyle buralara şöyle şeyler astım. Pano var mı acaba? Unuttum. Neyse. Panoya gerek yok zaten, o kadar da. Önemli bir şey değil. Böyle koydum. Şimdi böyle burada genç bir çocuk olsun hatta evde. O da burada yatsın. Ne yapalım? Yani suç bizim mi? Neyse. Evet arkadaşlar, üst kat bitti. Videonun sonunda ben döşeme, yani birkaç şeyi düzenleyeceğim. Birkaç şeyi. Neyse, haydi çok uzatmadan alt katımıza geçelim. Evet. Işınlanıyoruz. Çiçu. Aa arkadaşlar, burası asansörmüş. Neyse, asansörde radyo var, çok güzel. Büyük bahçe buraydı. Puh, pijota. Çubukla patlatmamız gerekiyordu ama. Arkadaşlar niye ben hala yataklardayım? Neyse. Aa, puf, şu çadır var. Çok güzel bir şey. Şunu koyalım. Buraya. Bir tane buradan koyalım. Buraya pet babası için, pet babası gibi şeyler, pet ihtiyaçları için yer yapmışlar.
Vallahi helal Toca World. İşte oyuncak yaptığım ışıklar. Şuraya oyuncak koysak da olur ki. Yani videonun sonunda dediğim gibi zaten düzelteceğim bazı şeyleri. Böyle yedekler falan. Pinyatalar böyle asalım buraya. Pinyata. Böyle. Oy, Cadılar Bayramı şeyi. Huu. Çok güzel oldu. Vampirina'nın evi gibi. Vampirina kim derseniz Allah. Kesinlikle çöpe atmadım. Bir çizgi film arkadaşlar Vampirina. Ve orada bir kız var, vampir. Transilvanya'da yaşıyor normalde. Ama Pensilvanya'ya gitmişler. İnsan kültürüne gitmişler. Bir tür insan kültürüne. Sonra orada insan arkadaşları olmuş. Brigitte ve Papi. Annesi ve babasının adı ise... Annesinin adı Oksana, babasının adı Boris. Neyse şimdi şurada çizgi film anlatmayalım. Allah. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Burada bitti. Bir şey koyacaktım. Trambolin koyacaktım. Neyse ya. Çok önemli değil yani. Çok önemli bir şey. Ne bileyim yani değil. Şunu koyalım. Çok yüksek ama. Şuraya koyalım. Heh, Allah şimdi. Geldik oturma odamıza. Çok büyük oturma odası değil bura. Bir yere oturma odası yapalım. Şu bölgeyi oturma odası yapalım. Hemdeki gibi değil ama olsun. Ne yapalım artık? Aa, bebek şey gelmiş. O paketten gelmiş. Yani çift renkli. Gelen yenilikleri durmadan söyleyen ben. Aa, bu da çekyat galiba. Şuraya da böyle puf koyalım.
Hatta böyle koyalım. Bir tane çevireyim. Ortaya da masa. Güzel. Niye mutfağa gidiyorsun derseniz arkadaşlar. <clears throat> Şöyle ki Toca World'de masalar sadece mutfak bölümünden bulunuyor. Chrome'yi ben sevmiyorum ya. Ben bir Cinnamoroll'u seviyorum. Bir de My Melody'yi seviyorum. My Melody'yi de çok sevmiyorum. Bir ara çok seviyordum. Ama benim sınıfımda Ayşegül diye bir arkadaşım var. Ondan o Cinnamoroll'u çok seviyor. Onu görünce ben de Cinnamoroll'u çok sevmeye başladım. Ben ona Kinamorol veya Cinnamoroll diyordum. İkisini de diyordum bazen. Bazen Cinnamoroll, bazen Kinamorol diyordum. Cinnamoroll. Şuraya bebek aletlerini koyalım. Normalde burayı soyunma odası yapacaktım. Ama yani dün rastladığım şey bu bebek arabası. Hem bebek eşyaları diye başladık bu kısma. Gerçi benim aklımda öyle başlamadı ama neyse. He, şeyden çıktı. Şura mutfak olsun. Çiftli buzdolabı. Bizimki tek kapaklı üstten. Can be dangerous. Can be dangerous arkadaşlar tehlikeli olabilir demek. That can be dangerous da bu tehlikeli olabilir demek herhalde. Çünkü that o bu demek. Farklı olsa bir şey olur. Oraya yemek koyamayız. Koyalım şunu. Gerektiğinde alsınlar. Hatta şimdi mutfağa koyalım yani. Ne gerek var şimdi oradan almaya. Ne yapacağız? Bruh. Kardeş yalnız kaldı. Neyse ne yapalım. Daha güzel. Bunu koyacağım. Böyle. Belki arkadaşları falan gelir. Çocuğun. Çocuğun arkadaşları büyük olsun. Bence.
Can be dangerous. Arkadaşlar o zaman daha geniş yapmalıyız. Değil mi? Yani. Can be dangerous. Look at me, look at you, look at me. What? So what? So what? I want me, want you, want me. Mutfak içinden gelen ses mutfak yüzünden ev limiti dolacak diyor. Ama dolmayacak. Look at me, look at you. So what? So what? Look at me, look at you. One, two, three, so what? Açtım. Şimdi pasta. Çok güzel. Çok seviyorum. Ama meyve olunca konu meyveye gelince, meyveli pastanın içinde meyveye gelince sevdiğim söylenemez pek de. Ay kurabiye. Neyse. Sos. Kahvaltılık şeyler. Lazanya. Annem sık sık olmasa da yapıyor lazanya. Çoğu zaman. Ben onu istiyorum. Annem bana yapıyor. Babam da lazanya seviyor. Ya annem ilk yapışında güzel yapamamış. Yenilemeyecek halde olmuş. Ama ikinci de öyle güzel oldu ki. Az daha parmaklarımı yiyordum. Keşke siz de deneyebilseydiniz. <gasps> Banyo koyacağım arkadaşlar. Banyo nere olsun? Allah! Banyo. Banyo bura olsun. Ne yapalım? Aynı zamanda eşyalar şuradan kenarda dursun. Tamam. Hazırlama tezgahına yer kalmadı. Neyse ne yapalım artık arkadaşlar yani. Bir sürü koyacağım. Kaç tane koydum? Süt. Aa, yeşilli. Look at me, look at you. So what? So what? So what? Ne acaba? Neyse bu çok güzel. Bunu koyayım. Milkshake gibi. Milkshake herhalde. Ama yeni değil arkadaşlar bunlar. Eski. Maalesef. Kromik gibi. Kromik iyi. Da vampir. Arkadaşlar yani çok uzun sürdü.
Evet arkadaşlar, evi bitirdim. Allah, bu buraya gitmiş. Bir dakika. Çöpe atayım. Tamam. İki taraflı olsa daha kaliteli olur diye düşündüm. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Önce size tabii direkt bitirmiyorum. Evi bir göstereceğim. Arkadaşlar bakın. Şurası salon. Bura hem doğum günü kutlama alanı hem de güzel bahçemiz. Çadırda kurmuştum, gitti o. Bura banyomuz, aynı zamanda ufak bir bebek depomuz. Bebek deposu derken bebek eşyaları deposu demek istedim. Bu arada arkadaşlar ellerimle tırnak içine aldım sözümü. Neyse hadi bakalım. Evet, alt kat bu kadardı. Şimdi üst kata gidiyoruz. Girişte bunlar var ama video sonunda, video bitince ben düzelteceğim onları. Evet, bura çocuklarımızın odası. Dedim. Çünkü nedeni yok. Bura çocukların büyüdüğünde kalacağı oda. Bunu buraya koysaydım keşke. Neyse, bura büyüklerin odası. Aa, bu böyleymiş. Hemen düzelteyim arkadaşlar. Tamamdır. Olmuyor. Heh. Evet, bura yetişkinlerin odası. Bu da şeyin odası. Oda diyorum. Bu da genç ablamızın ve abimizin, ablamızın odası. Çocukların tableti. Böyle oyunlar var içinde. Chibi Mami. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay miyoşlarım.